Evet sevgili canlar, yine benimlesiniz. Aynı kıyafetim çünkü aynı gün çekiyorum bu videoyu. Bugün ee, yarın akşam biliyorsunuz çalışıyorum. Çalıştığım için yarın akşam için nohutlu, Tokat yöresine ait nohutlu sarma yapacağım. Çok az böyle çorbanın yanına eşlik etsin diye az bir sarma saracağım. Öyle fazla değil. Zeytinyağımı koyuyorum. Zeytinyağı. Burada iki baş soğanım var. Soğan sarmalarda gerçekten yakışıyor. Evet, şimdi soğanım kavruldu. Salça koyacağım. Salçam ben kendim yaptığım için biraz tuz tuzunu fazla koymuşum. O yüzden e, hazır salça aldım. Gelmiş.
Survivor.
Baban Survivor izliyor değil mi?
Evet. Galiba bugün finalde. Salçayı ne kadar koydum?
Yani orada iki yemek kaşığı salça var.
Hı.
Dolu dolu. Az yapacağım için söylemiştim zaten. Az olacak diye. Hatta fazla bile olmuş da salça. Neyse.
Biz salça seviyoruz.
Evet, bizim yörede salça meşhurdur. Zaten salça fabrikası da var Tokat'ta. Olacak. Canlar, bu bir buçuk bardak açlık yarma diyeyim. Ee, birazcık ön haşlama yaptım. Bu çünkü serttir. Ee, öyle kolay pişmeyebilir. Bizim yaprağımız çok taze olduğu için. Hani biraz da ondan dolayı şey diyeyim size. Ee, ben ön haşlama yaptım biraz.
Şimdi canlar, burada da bir kase nohutum var. Nohutlarımın çoğunun e, şu kabuklarını çıkardım ben. Şu kabuklarını. Bazılarını çıkaramadım tabii ki. İnanın vaktim yok. Sarmam lazım bunu. İnan hiç daha geleli oturmadım eve. Böyle nohutumu da katıyorum. Denemek isteyenlere çok değişik güzel bir sarma. Tabii bunu ben yarın pişirirken, pişirdikten sonra üzerine sos yapacağım. O sosu da çekeceğim inşallah. Sosun yapımını çekemesem de e, şeyi çekeceğim. E, bir fotoğraf çekerim belki. Bilmiyorum, şimdi şimdiden bir şey demek istemiyorum. Bu arada ben kendime bir bitki çayı hazırlayacağım. Bu arada o da hazır olsun. Kendimi de unutmayın. Şöyle. Şunları kaldırayım. Biz acı seviyoruz. Tuz bilmiyorum. Birazcık karabiber atacağım. Biraz kimyon atacağım. Az az bunlar. Çok bastırsın istemiyorum o tadı. Bir de bu maydanozlarımı, maydanoz ve dereotu. Bunların saplarını da ben her zaman dolmamın içine doğrarım. Hiç atmam. Biliyorsunuz bu yeşilliklerin saplarında şifası zaten. Onun için hiç atmam saplarını. Her zaman sarmalarımın içine doğrarım. Artık altını söndürelim. Zaten ön haşlama yaptığım için fazla şey olsun istemiyorum. Ben buna biraz daha şimdi zeytinyağı ekleyeceğim. Niye e, çok önceden eklemedim derseniz de zeytinyağı çok ısınsın ya da şey olsun istemedim, hani tavada kızsın. Onun için biraz altına ekledim. Birazını da üstüne şimdi ekleyeceğim birazdan. Sonra sarmaya geçeceğim. Birlikte görürsünüz. Görüşelim.
Sarmaya başladık.
Evet arkadaşlar, sarmaya başladık. Bana kolay gelsin. Allah'tan az yapıyorum. Gerçekten yoksa. Sevgili arkadaşlar, ben içinden tattım. Gerçekten çok güzel olmuş. Denemenizi, böyle değişik bir lezzeti denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz, severseniz ne mutlu bana. Bu arada yapraklarımı da kayınvalidem göndermişti. Küçücük.
O yüzden elinde sarıyorsun galiba.
Yok, bunun usulü. Bu zeytinyağlı sarma ama büyük olmaz o. Uzun uzun olmaz. Nohut ya içindeki. Böyle küçük küçük olacak. Zaten bizim oranın etli sarması küçüktür. Size bir şey söyleyeyim mi? Pirinç pilavının üzerinde yenir.
Pirinç.
Böyle kuru fasulyenin pilavın yanına nasıl kuru fasulye korsunuz? Böyle minicik minicik sarılır. İnşallah bir günde ondan yaparız. Ama tabii onun için özel yaprak kırmak gerekiyor. Çok küçük olacak ya da ben ufaltırım. Şu gördüğünüz yapraktan iki tane olacak. Böyle minik minik ve yani şöyle diyeyim, etli ve buraya tabağa pilav, pilav koyacaksınız.
Tek lokmalık. Bir nohut boyutunda.
Yanına da etli sarma ve yiyeceksiniz. İnanılmaz güzel oluyor. Deneyin. Bulgur, et, yani kıyma, bildiğimiz sarma içi pirinçli nasıl yapıyorsanız bu da öyle. Sevgili canlar, ben şimdi bunu sarayım. Ee, sonra bitirmeden bir gene hasbihal ederiz. Yani inanın çok da sıkmayalım sizi de. Ben de artık gerçekten yoruldum, modum düştü. Yani şunu da bir an önce sarıp dinlenmeye geçmek istiyorum. İçini hazırladım. Ezan okundu. Allah'ım ezansız bırakmasın. Hemen namazımı kıldım ve sarmamın başına geçtim. Birazcık o esnada soğumuş. Bu da. Aslında ben elimde hiç sarma sarmayı bilmem. Ama Bunu da bilmiyorum ki. Belki şöyle bir deneyeyim bakayım. Şöyle sarabiliyor muyum? Nasıl olacak bilmiyorum. Hiç sarmadım çünkü.
Böyle güzel duruyor ama.
Böyle güzel ama bunu da ben sarmadım elimde. Böyle olursa böyle saracağım. Daha kolay olursa. Evet, sanırım bu benim için daha kolay.
Göster bakayım.
Daha da şık oldu. Elimde çok idare edemiyorum çünkü. Şuna bakın arkadaşlar. Bu nasıl bitecek bu sarmakla ben bilmiyorum. Evet sevgili canlar. Şimdi sarmamız pişti. Ee, üzerine sosunu yapacağız. Bizde yağ yap, yağ yapma denir. Yağsını yapacağım. Yaklaş anneciğim, bir istersen içine al. Ee, yarım baş soğan var. Büyük yarım baş. Yani küçük bir baş diyelim. Yağ, salça koyacağım. Pul biber koyacağım. Sarmamızı da göster anneciğim. Böyle çok güzel pişti sarmamız da.
Evet. Tadı da çok güzel.
Böyle minik minik. Tadı da inanılmaz güzel. Burada da şehriye çorbam var. Anneciğim. Bildiğimiz klasik şehriye çorbası pişiyor yanına. Burada kabağım var. Kabak, e, bulgurlu kabak yaptım. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğiz. Böyle. Yağsını da yapalım. Bu soğanların böyle bayağı pembeleşmesi gerekiyor. O hmm, yanık kokusu, yani yanık demeyeyim de o soğanın o karamelize kokusunun gelmesi lazım. Sevgili canlar, biz sarmayı böyle nasıl diyeyim, böyle zeytinyağlı sarma gibi böyle kupkuru yemeyiz. Hafif bir sosu olması gerekiyor. Onun için biraz salça atacağım ben buna. Ee, biraz su koyacağım. Kaynatacağım ve üzerine gezdireceğim. Toz biber atacağım. Pul biberi içine kullanmıştım çünkü.
Çok az bir su koyacağım sevgili canlar. Böyle şöyle yapayım. Evet. Şimdi gel anneciğim. Yaklaş. Bakın canlarım. Böyle. Biraz bekleyecek bu. Sonra biz bunu bir tepsiye dökeceğiz sunum tabağına. Oradan yiyeceğiz afiyetle. Evet sevgili takipçilerim, bugün de akşam yemeğimi hazırladım. Son belki bir masa düzenini çekerim. Son olarak atarım. Ee, izleyen herkese, emeği geçen herkese, sesimin ulaştığı herkese çok teşekkür ediyorum. Beni bu yolda yalnız bırakmadıkları için. Abone olmak ücretsizdir. Lütfen like atalım, abone olalım. Ee, yorum yazalım, sohbet edelim. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Bol bol abone, abone bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.